Makinemizin otuz sekizlik başlığını test edeceğiz şimdi. Bir adet metal metremiz var. Belki ufak tefek hareketlerde ses verebilir metal olduğu için. bir Y T L, bir T L algılama mesafesini test edeceğiz şimdi. kırk santim civarlarında net görebilirsiniz. kırk üç kırk dört santim. Metre başladığı yere bakabilirsiniz. Tabladan birkaç santim aşağıda. Hassasiyetini biraz daha açabiliriz makinenin. Hassasiyetimizi açıyoruz. kırk beş santim net. Şuraya bakabilirsiniz. kırk dört kırk beş santim net algılama mesafesi vardır. Makinemiz şu şekilde, ayarlarımız, ee, volüm, ses şiddeti sonda duyabilmemiz için. Hassasiyetimiz on kademeymiş. Şu an hassasiyetimiz sekizde. Metal ayrım özelliği de sadece al metal konumunda, bütün metallerde. Al metal konumundan sadece değerli metalleri görebileceği şekilde getiriyoruz. Yani beş. Bir de böyle bakıyoruz. Tablamızın mesafesinde değişiklik olacak mı? Şöyle tam şeyine koyalım. Şöyle biraz birkaç santim aşağıda dursun. Tablanın üzerinde durduramıyoruz. bir Y T L'yi sildik. Görmedi. Ayrım şeyini biraz düşürüyoruz. Diskirin potunu. Metalik bir malzeme, demir türü bir malzeme. Şimdi yaklaşık olarak on santimetre çapında, dokuz santimetre çapında bir alüminyum çaydanlık kapağı.
Net yetmiş santim. Hassasiyetini açıyoruz. altmış beş santimetre.